Abuk sabuk yorumlar görüyorum böyle. Türk futbolu bitmiş diyorlar oğlum. Türk futbolu bitmiş orası ayrı da. Abi futboldan anlayan adam yok ki. Hepsi kendinin çok iyi olduğunu düşünüyor mesela. Çok iyi, ya futbolu çok iyi bildiğini düşünüyor. Ama hiçbir şey bilmiyor abi. Adam bir transfer yapıyor. Takımı iyi e, takımı geçiyor ya içinde. Abi adam çok iyi transfer yaptık diyor ya. <laughs> Ya diyorum ki bak bundan bir şey olmaz. Bu takımı tek başına toparlayamaz. Gerçi şu an hiçbir futbolcu takımı top toparlayamaz yani. Hiçbir takımda hiçbir futbolcu. Messi değilse o adam. Olağanüstü şeyler yapmıyorsa toparlayamaz diyorum. Adam diyor ki ya sen hiç izledin mi? Hiç asistlerini izledin mi? E izledik şimdi. üç tane orta yapıyorsun. Bir tane rakibe denk getiremiyorsun ya. Burada hep kendime bakıyorum da. Kendime bakmayı seviyorum. Ee, o yüzden tam kameraya bakamıyorum böyle bu şekilde. Yani abi çok biliyorsunuz futbolu ya. Harbiden çok biliyorsunuz ya. Orkun'u hiç seyrettim mi? Yok seyretmedim anasını satayım. Seyretmeden yazıyorum, yorum yapıyorum. Var mı? Hiç seyretmedim ya. Hiç Benfica'da izlemedim. Lan geçen sene ben full izledim bu adamı. Feyenoord'da izleyemedim. Geçen sene full izledim bu adamı. Yok abi takımda bir dişli var. Çark var. Ne diyorsan ona. Onun içinde dönen bir adam ya. Yok. O kadar olağanüstü bir oyuncu değil. Değil abi. Yani Beşiktaş'ı alacak, kaldıracak bir oyuncu değil. Dedik yani. Anlamıyor adam. Çünkü böyle bir sorun yok zaten. Böyle bir sorun dünyanın hiçbir yerinde yok. Abi Mbappe Real Madrid'e gitti. Tutmaz dedik. Tutmadı işte abi. Tutmadı bak bozdu takımı. Takımın içine etti. Takım başarılıydı ya. Şampiyonlar Ligi şampiyonuydu takım. Ha tabii çok şey değişti ama. Yani bunlar da var abi. Bunları biraz düşünmeniz lazım. Niye uymuyor abi? Mesela Mbappe hangi takımlık? Hangi takımlık abi? üç saniye bir düşün. Ben Mbappe'yi gördüğümden beri Liverpool diyorum abi. Net Liverpool'luk. Ha bak buna da bir şey yazacak şimdi. Ben biliyorum abi. Her şey her boku biliyor ya. Ama biliyor ki ama demiştir yani o adam. O her boku bilen diyordu ki Mbappe Real Madrid'in topçusu. Nah topçusu işte. Değil abi. Ondaki ego Real Madrid o egoyu kaldırmaz. Real Madrid çok büyük kulüp. Dünyanın en büyük kulübü. Ronaldo'yu siktir etti hatta ya. Ronaldo'ya kapının önüne koydu adam. Sen kimsin Mbappe? Kendine Ronaldo sanıyorsun ya. Oğlum biraz futbolu gözünüzle izleyin ya. Biraz bir yorumlayın. Yani. Ya bak ben yirmi iki yirmi üç yıldır aktif futbol izliyorum yani. Bak benim hayatım futbol ya. Futbol. Ben bir futbolcunun iyi mi kötü mü olduğunu yüzde seksen beş doksan bilirim. Ne vereceğini az çok bilirim yani ya. Az dinleyin oğlum ya. Tipe göre. Tipe bakıyor adam geçiyor kaydırıyor. Lan bir kaydırma bir bak. Bir bak ya. Bir bak şurayı izle kardeşim. İzle ondan sonra yorumunu yap. Tam izle ama. üç dakika tam izle.